Planlama en son Joao Mario'yu indirdik kanat olarak, orta saha ve kanat olarak. Şunu ifade edeyim, tüm taraftarlarımızın içi rahat olsun, müsterih olsunlar. Almış olduğumuz, yapmış olduğumuz tüm transferler hocamızın ya birinci ya da ikinci tercihi olan oyunculardan oluştu. En son gelen oyuncuyla alakalı Joao Mario ile ilgili kısa bir bilgi vereyim. Gayet açık ve net söyleyeceğim. İlk tercihimiz Angelo'ydu. Ama maalesef onu kadromuza katamadık. Çünkü Araplar devreye girdiler ve 25 milyon euro gibi bir bonservisle transferi gerçekleştirdiler. Dün akşam itibariyle hocamızla hızlı bir toplantı yaptık. Elimizde iki tane kanat oyuncusu vardı. Biri gençti, biri bu Joao Mario'ydu. Hocamız dedi ki Joao Mario'yu kesinlikle istiyorum. Hazır, fit, gelir gelmez takıma ayak uyduracak. Rafa'nın zaten takım arkadaşı, eski takım arkadaşı, çok katkı vereceğini düşünüyorum dedi. Biz de dedik ki patron sensin. Tabii ki sen ne diyorsun o. O yüzden Joao Mario'yu indirdik.